Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Nix 900 Pro Plus modeli. Cihazımız altın, elmas, para, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve su. Sondajcı abiler için söylüyorum. 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 9 voltluk pille çalışıyor. Mineral kalibrasyonlu 500 metre mesafe tarama yapar. Maksimum 10 metre derinlik alabilirsiniz. Su sondajda da 400 metre. Arkadaşlar Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi, yani Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0540. Nakit alma imkanınız varsa da PTT kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz 12.000 lira. Defineyi bulmak isteyen altını, gümüşü, boşluğu, hazineyi, ayrıyeten de suyu bulmak isteyenler bizi arasınlar. Hedef Dedektör Taner ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.